Bugün yeni bir Minecraft Hardcore bölümüyleyiz.
İki örgüt üyesi yakalandı. seksen altı kişi cezaevine gönderilirken kırk dört şüpheli hakkında ise adli kontrol kararı verildi.
Hala
Örgütlere yönelik operasyonların teşebbüs, cinayet, tefecilik, uyuşturucu madde ticareti ve nitelikli yağma gibi suçlar sebebiyle gerçekleştirildiğini duyurdu.
üçüncü bölümde dediğimi unutmadım. Ne dedin diyenler varsa anlatayım ne dediğimi.
İstanbul'da zaman zaman etkili olan sağanak yağış olumsuzluklara neden oluyor.
Bir de dışarıda creeper çıkıyormuş dedim.
İstanbullular yeni güne yağışla uyandı. Yağmur aralıklarla sağanak şeklinde etkili oluyor.
Eğer çıkarırsa korkuyorum biliyorsunuz.
Bahçeli Evler'de de bir binanın bodrum katındaki daire suyla doldu.
En nefret.
Eşyalar zarar gördü. Yağış önümüzdeki saatlerde de etkili olmaya devam edecek.
Ben şunu kapatalım.
Özellikle de evinde şehir sokakta olanların daha dikkatli olması gerekiyor.
Şimdi bak, sen artık büyümen istiyorum. Sen büyümezsen ben de büyüyemeyeceğim.
Sürücülere yönelik de uyarılar var.
Hadi.
Olası kazaların önüne geçilmesi için aşırı hız yapılmaması ve trafik kurallarına uyulması isteniyor.
Ve arkadaşlar üçüncü bölümde herhalde bunu yapmıştık değil mi?
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, eski F B I Başkanı James Comey'nin kendisine yönelik suikast çağrısı yaptığını iddia etti.
Şunu kır. Şu şekilde. İçinde yemekler falan var.
İddianın sahte sebebi Trump'ın görevden aldığı Comey'nin sosyal medya paylaşımı.
Burada yatağımız var.
O paylaşımda ne var?
Ha lan.
Trump neden böyle bir iddiada bulundu?
Gelince büyüdüğünü göreyim.
N T V Washington temsilcisi Hüseyin Günay anlattı.
Görememez. Aa.
James Comey, Amerika Birleşik Devletleri'nin eski F B I direktörüydü.
Abi sen ne veriyorsun? Bana var. Bana bak.
F B I'nin başındaki kişiydi.
Bir bakabilir miyim takas?
Trump'la da arası her zaman kötü oldu. Hatta Donald Trump onu görevden alan başkan.
Samana zümrüt.
James Comey hafta sonu sahile gidiyor.
Abi.
Sahilde deniz kabuklarından seksen altı kırk yedi yazılı bir görsel önüne çıkıyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu çok iyi bir şey. Sen burada dur ha.
seksen altı kırk yedinin fotoğrafını çekiyor.
Gitme, sana ihtiyacım var.
Daha sonra Instagram'ına koyuyor. Altına da diyor ki, e, yürüdüğüm sahilde böyle bir şey çıktı önüme.
Çok hardcore'luk olmadı.
Ne kadar güzel değil mi?
Yani korku serisi gibi olmadı.
Şimdi seksen altı Amerika Birleşik Devletleri'nde sokak dilinde imha et, yok et ya da yumurtaları kır manasında, yani sokak dilinde seksen altının böyle bir karşılığı var.
Abi o kadar korkuyorum ki sanki Minecraft Backrooms serisi oynuyorum.
kırk yedi de Donald Trump'ın Amerika Birleşik Devletleri başkanlık sayısında Donald Trump kırk yedinci başkan.
Ah. Tövbe estağfurullah. Abi şu anda aşırı korkuyorum.
Cumhuriyetçiler dediler ki James Comey aslında burada Donald Trump'a suikast çağrısı yapıyor.
Her an yanıma bir, bir şey çıkabilir. Bu arada arkadaşlar bu sefer av alanı yapacağız. Av.
Donald Trump'a da sordular bunu. Bir gazeteci Donald Trump'a sordu. Donald Trump dedi ki James Comey sıradan bir insan değil. F B I'nin eski direktörü. Yani bu rakamların, e, ne ima ettiğini herkesten daha iyi bilecek birisi. seksen altı imha et, yok et, kırk yedi de benim başkanlık numaram. Dolayısıyla bana Suikast çağrısında yapıyor dedi Donald Trump.
Hadi.
Bugüne gelindiğinde e, tabii böyle bir durum oluşunca James Comey ilk olarak paylaşmış olduğu bu fotoğrafı Instagram'ından sildi ve bir açıklama yaptı.
Çok az kaldı.
Dedi ki e, dün paylaşmış olduğum bir Instagram fotoğrafı e, yanlış anlaşıldı.
Siz koyun eti yiyordunuz değil mi?
Politik bir mesaj içerdiği düşünüldü.
Benim koyun etim yok ki.
Bu yüzden yanlış bir sonuca varılmaması için o postu siliyorum. James Comey, Comey Instagram'dan onu sildi.
Ben size koyun eti nereden bulacağım?
Ama Amerika Birleşik Devletleri'nde üç tane farklı kurum, bunların içerisinde F B I de var, James Comey hakkında soruşturma başlattı.
Aa, koyun.
Şu an James Comey hakkında üç farklı e, devlet kurumu bir soruşturma başlatmış durumda.
Tamam al lan.
Cumhuriyetçiler de diyorlar ki Donald Trump zaten daha önce suikast girişimi atlattı.
Adam size. Hı. Bak şimdi.
Hem de birkaç defa atlattı.
Sizi besleyeceğim.
Dolayısıyla suikast girişiminden kurtulmuş birisine böyle bir ima yapabilecek, böyle bir ima anlamı çıkartabilecek e, fotoğrafın paylaşımı e, saçma, kabul edilemez.
Benden ol, tamam mı? Hadi. Hadi be. Benim olmuyorsun.
Bu yüzden James Comey e, sorumlu tutulmalı ve cezalandırılmalı.
Keserim ha.
İlginç bir tartışma sürüyor. Bir taraf diyor ki bu basit bir paylaşım, hiçbir anlam içermiyor.
Şaka yaptım.
Diğer taraf da diyor ki bu Donald Trump'a bir suikast girişimi.
Sana bunu vermeden gitmiyorum.
E, Comey hakkında bir soruşturma başlattılar.
Kurtişko. Neredesin Kurtişko? Kurtişko kaçmış.
Buna döndü ve Amerikalılar bu Instagram fotoğrafını paylaşır ve konuşur hale geldiler.
Neyse bunu pişireceğim, kendim yiyeceğim. Şöyle.
Amerika Birleşik Devletleri First Lady'si Melania Trump'ın memleketi Slovenya'daki bronz heykeli çalındı.
Al. <sighs>
Slovenya polisi olayla ilgili soruşturma başlattı.
Ben, ben buna katlanamayacağım.
Yürekten inanıyoruz. Türkiye, savaşı sona erdirme ve barışı sağlama yönündeki çabalarımıza
Let's go go. Let's go
Küresel anlamda
Let's go.
Ukrayna ve Rus heyetleri İstanbul'da bir araya geldi.
Böyle değil mi?
Türkiye'nin arabuluculuğunda gerçekleşen barış görüşmelerinden olumlu sonuçlar çıktı. İletişim Başkanı Fahrettin Altun, kalıcı barışın sağlanması için Türkiye'nin üstlendiği misyona dikkat çekti.
Şuraya, şunu da şuraya. İki de seni pişireceğim.
Sosyal medya hesabından İngilizce paylaşım yapan Altun, Türkiye'nin barış diplomasisi
Türkiye olarak bugün hem bölgemizde hem de küresel düzlemde güvenilir bir arabulucu ve barış diplomasisinin öncü savunucusu olarak varlık gösteriyoruz.
Arkadaşlar bu sefer daha çok deri yapacağız. Deriden zırh, zırhtan yükseltmeler de yapacağız.
Barış için adım atıyor, onu yeşertiyor ve çözümün bir parçası oluyoruz.
Ah.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kararlı ve vizyoner liderliğinde diplomasiyi temel alan, karşılıklı anlayışa dayanan ve adalet merkezli bir dış politika izliyoruz.
Ya.
Krizlerin ortasında Türkiye sadece tarafları değil, kalpleri de bir araya getiriyor.
Tamam, çok fazla yemeğimiz var. Evet var.
Barış için elimizi uzatıyoruz, onu inşa ediyoruz ve çözümün bir parçası oluyoruz.
Saman. Kaç gündür bunu bekliyordum.
İstikrarın sağlanması için yılmadan çalışmaya devam edeceklerini söyledi.
Sonunda geldin saman.
Avrupa Siyasi Topluluğu Zirvesi Arnavutluk'un başkenti Tiran'da gerçekleştirildi.
Hmm, ben şimdi bir şey yapacaktım da.
Topluluğa üye ülkelerin liderleri değişen dünyada Avrupa'nın geleceği ve işbirliği konularını ele aldı.
Onu unuttum.
Arnavutluk Başbakanı Edi Rama'nın ayakkabı tercihi, İtalya Başbakanı'na yapılan özel karşılamayla liderlerin ayaküstü havası iyi sohbetleri toplantının açılış törenine damga vurdu.
Bay bay. Sen beni reddettin adam. Abi karnımız da acıktı benim.
Zirvede Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev'le Ermenistan Başbakanı Paşinyan arasındaki görüşmede
Yemek yemem lazım. Koş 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 koş. Karnım acıktı. Kay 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 hadi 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 hadi.
Avrupa Siyasi Topluluğu Zirvesi Tiran'da gerçekleştirildi.
Bir tane sadece.
Konuk liderleri Arnavutluk Başbakanı Edi Rama karşıladı.
Ver bana şunu.
Rama'nın takım elbisesinin altına giydiği beyaz ayakkabılar dikkat çekiciydi. İtalya Başbakanı Giorgia Meloni'ye karşılama tarzı ise dikkat çeken bir diğer unsur oldu.
Oh. Bitirdim.
Edi Rama dizlerinin üzerine çöktü, Meloni'yi böyle selamladı. Karşılama sonrası zirveye katılan liderler aile fotoğrafı da çektirdi.
Burayı kurutacağım abi.
Tiran'daki toplantıda Avrupa'nın güvenliği ve değişen dünyada ortak geleceğinin gözden geçirilmesi konuları ele alındı. Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Antonio Costa, İtalya ve Orta Doğu'da barışı sağlamak Antonio Trump verdi.
Arkadaşlar bu arada size söyledim mi bilmiyorum ama ben eskiden dağları çürütüyordum küreklerle.
Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen de Avrupa'nın terörizme karşı kararlı tavrını vurguladı.
Böyle beş altı yaşlarındayım bir de. Almışım elime taş kazmayı. Kır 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 bir daha çürüttüm mesela yani.
Zirveye damga vuran görüntülerden biri de Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev'le Ermenistan Başbakanı Paşinyan arasındaki görüşmeydi.
O yüzden bura bana kolay.
Bu görüşmenin gündeminde barış müzakereleri vardı.
Çok çok fazla kırmalıyım. Hem de çok çok
Bizim önerdiğimiz çözüm şudur. Bir barış anlaşması imzalamak
çok fazla. Ananı avradı! Ananı avradı! Hayır! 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 Hayır!
önemli.
Şaka gibi. Hardcore serisi bitti.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip seslenerek terörsüz Türkiye için atılan güçlü adımlara dikkat Terörsüz Türkiye, Türkiye yüzyılının kilit taşı olacak.
Abi hardcore seri mi bitti? Ciddi ciddi bitti.
Bu eseri de gençlerimize hediye edeceğiz dedi. Türkiye'nin yurt içinde olduğu gibi dünyada da insani diplomasinin sancaktarlığını Erdoğan İstanbul'da
Yuh. Bir daha Minecraft oynamayacağız arkadaşlar. Minecraft serisi.